Bir savaşın ardından Hazreti Ali ağır yaralıydı. Ayağına saplanan ok derine işlemişti. Ne zaman çıkarılmak istense acı dayanılmaz hale geliyor, gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Kimse onun acı çekmesine daha fazla dayanamıyordu. Orada bulunanlardan biri onun namazdaki derin teslimiyetini hatırladı ve şöyle dedi: Ya Ali, sen Rabbine yöneldiğinde dünyayı unutursun. İzin ver, o an deneyelim. Namaz vakti geldi. Hazreti Ali usulca ayağa kalktı. Kalbiyle birlikte bedenini de Allah'a emanet ederek tekbir aldı. Secdeye vardığında insanlar sessizce yaklaştı. Ok dikkatlice çıkarıldı. Canı yandı elbet. Ama kalbi Rabbine o kadar yakındı ki acı kalbine ulaşamadı. Namaz bittiğinde doğruldu. Ayağındaki yarayı görünce sordu. Ne zaman çıkardınız? Secdede, dediler. Hertz. Ali'nin gözleri doldu. Sesi titreyerek şu söz döküldü dudaklarından. Ben secdedeyken dünyayı bile geride bırakıyorum.